İyi akşamlar hocam. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim canım. Sen nasılsın?
Ederim hocam. Ben de iyiyim. Bu haftaki videomuzda 17 Mart 23 Mart haftasını değerlendireceğiz. Bir tutulmadan çıktık. Hala tutulmanın etkileri üzerimizde ama başka bir tutulmanın etkileri altında da aslında maruz kalıyoruz. İki tutulma arasında olduğumuz bir haftanın böyle bir 15 gün kadar bir sürecin enerjisiyle olan ilk haftanın yorumlarını birlikte yapalım istiyorum. 17 Mart haftasının gökyüzü gündemini sizinle birlikte değerlendirelim.
Evet canım. Hadi başlayalım.
17 Mart Pazartesi gününe biz haftaya başlamamızla birlikte ayın boşlukta olan bir enerjisiyle başlayacağız. Ay boşlukta olduğu zamanlarda işlerimizin duraksadığını, güne başlarken bazı tıkanıklıklar ve belirsizlikler yaşayabileceğimizi söyleyebiliriz. Zaten ay boşlukta olduğu zamanlarda yeni bir işlemlere başlamayı uygun görmüyoruz. Saat 10.30 itibariyle ise ay artık Akrep Burcu'na geçiş yapacak ve bizlerin de duygularında daha derinsellik, sezgilerimizin oldukça güçlü olduğu bir iki buçuk günü de deneyimleyeceğiz. Bu süreçte gizli saklı konular açığa çıkabilir. Güneşin kuzey ay düğümüyle olan kavuşumu var ki 17 Mart Pazartesi günü. Bu da ruhsal yönden büyüme, akışa teslimiyet, yine sezgilerimizin ve mistik yönlerimizin ortaya çıkması, onlara yönelme ve kadersel göstergelerle bize aslında yol gösterecek bir enerjiyi beraberinde getiriyor. Akşam saatlerine baktığımızda ise daha gergin ve huzursuz hissedebiliriz. Baskılayıcı tavırlara maruz kalabiliriz. Manipüle eden veya manipülasyonlara uğrama enerjisi de beraberinde geliyor.
Evet. Evet canım. Şöyle bakıyorum. Özellikle manevi duyguların artacağı bir gün olarak görünüyor. Ayın 17'si. Ekonomik sanki böyle global bazda bazı flash haberler gelebilir. Ülkemizi de ilgilendiren yine kendi ülkemizin içerisinde bazı vergilendirmeler gündeme gelebilir canım. Şu anda hem Merkür Retrosu ayın 17'si itibariyle netleşiyor, hem Venüs Retrosu netleşiyor. Bu da böyle bir takım spekülatif haberlerin, agresif haberlerin, yalan haberlerin üst üste gelebileceğini ve sadece ülkemiz için değil, dünyada bir takım konuların böyle alt üst olmasının ihtimalini gündeme getiriyor. Fakat bunun haricinde Güneş, Kuzey Ay ve Neptün kavuşumunun netleştiği günlerden haliyle ülkemizin de tepe noktasında ülkemiz bu zorlu dünya gündeminden bir nevi şanslı çıkıyor. Kendi natal haritasındaki ilerletim haritasında hem Venüs'ü Ay'da Venüs'ü balıkta hem ayı balık burcunda ülkemizin. O nedenle de böyle korunma enerjisiyle bu süreçten geçiyoruz. Gerçekten de dünyadaki izlenen politikalara baktığımızda Avrupa bir nevi ülkemizden destek ister duruma geldi. Amerika'nın günlük olayları yine hem bizi burada stratejik bir konuma yerleştirdi. Jeopolitik konumuzdan dolayı, Suriye'den dolayı. Bütün bunlar bir araya geldiğinde gerçekten ilahi bir koruması olan bir dönemden geçiyoruz gibi görünüyor Ferideciğim.
Çok teşekkür ediyorum hocam. 18 Mart Salı gününe geldiğimiz zaman ise Ay Akrep Burcu'nda seyahatine devam ediyor. Sabah saatlerinde agresif ve ani tartışmalar yaşanması söz konusu. Trafikte oldukça dikkatli olmamaya, hız yapmamaya ve tartışmalardan uzak durmaya özen gösterelim. Eğitim, uluslararası ticaret ve hukuksal konularda da sürpriz gelişmelerin olabileceği gibi gizli saklı konuların da deşifre olabileceğini bizlere göstermekte.
Evet, bir gün öncesi yani pazartesi öğleden sonra akşam üzeri çıkan bir takım biraz önce dediğim gibi gerginliklerin tüm dünya genelinde global bir takım olayların etkilerinin salı gününe de sarkacağını, dediğim gibi ülkemizde de böyle bir ekonominin dalgalanmasına sebep olacak bazı gelişmeler yaşanabilir gibi görünüyor canım.
Teşekkür ediyorum hocam. 19 Mart Çarşamba gününe hemen geçiş yapıyorum. Ay Akrep Burcu'nda seyahatine devam etmekte. Sabah saatlerinde ani değişimler yaşanabilir. Güneş Neptün kavuşumu var. Bu hayal gücü, aldanma, gerçekleri görememe ve kara kafa karışıklıkları yaşatabilir. Maneviyatımızı, sezgilerimizi, mistik yönlerimizi yoğun bir biçimde de açığa çıkarabilir. Dua ve meditasyon çalışmaları yapabiliriz ki zaten Ramazan ayının uhreviyatı içerisindeyiz. Zehirli gazlar, kimyasal ilaç ve ilaç zehirlenmeleri gündeme gelebilir. Alerjik reaksiyonlar, alerjik rinit gibi medikal etkiler söz konusu olabilir. Mars-Şiron karesinin aktifleşmesi ise ülke sınırlarımızla ilgili gündemleri beraberinde getirebilir. Duygusal olarak yaralayıcı etkilere birazcık açık olduğumuzu göstermekte. Aile içerisinde geçmiş konuların konuşulması tartışmalara ve yine yaralayıcı etkilere sebebiyet verebilir. Saat 23.15'te ise ayın yay burcuna geçişiyle birlikte 2,5 gün daha pozitif bir enerji içerisindeki bir hissiyatımız olabilir. Yeni şeyler öğrenmek, yeni yerler keşfetmek ilgimizi çekebilir. Macera perest yönümüzü de açığa çıkarabilir.
Evet, ayın 19'una baktığım zaman e, özellikle şöyle tam Güneş Neptün kavuşumunun yaşandığı gün ülke haritamızdaki diğer etkilerini de dikkat ediyorum da. Bir kere deprem riskinin olabileceği günlerden birisi. Çok büyük şiddette olacağını düşünmüyorum ama sularla ilgili bir takım şeyler yaşanabilir.
Olumsuz haberler gelebilir. Zehirlenme vakaları senin bahsettiğin gibi o gün gelebilir. Hani mümkün olduğunca dikkatli olalım. Bir de bir şey daha dikkatimi çekmişti biraz önce. Aslında ayın bu geçişte uyumlu açısı var, olumlu açısı var. İşte bu da bazen bir olayın olmasını kolaylaştıran bir etki gibi görünüyor ki Güneş'in Balık burcunda son geçişi muhtemelen önümüzdeki hafta havalar da soğuyacak. Güneş şu an Balık burcunda su grubuyla gökyüzü bayağı ılınmıştı. İşte su grubundaki yerleşimler. Şimdi Merkür de oradan geçti. Güneş de çarşamba günü itibariyle, perşembe günü itibariyle ayın 20'sinde Koç burcuna geçiş yapacak. Haliyle havada değişimler meydana gelebilir. Biraz daha hava sertleşebilir gibi görünüyor. Mevsim normallerine dönüş söz konusu olabilir gibi geliyor. Şu anda biraz üstünde seyrettiğini düşünüyorum. Bu şekilde canım.
Teşekkür ediyorum hocam. 20 Mart Perşembe gününe geldiğimiz zaman ise Ay Yay burcunda Venüs ve Mars'a yapacağı olumlu açısı ama ikisinin de retro olması, ilişkiler ve ortaklıklar, finans konularda, eğitim, ticaret ve hukuksal konularda geçmiş fırsatların yeniden önümüze çıkmasına sebebiyet verebilir. Ama bu süreçte olayları fazla abartma eğiliminde de olabiliriz. Acele kararlar almak isteği eğiliminde de bulunabiliriz. Güneşin artık Koç burcuna geçişiyle birlikte bahar ekinoksu ve astrolojik olarak yeni bir yılın başlayacağı bir gün 20 Mart Perşembe günü. Biz <coughs> bizler bir ay boyunca daha girişken ve daha cesur adımlar yapmak isteyeceğimiz bir sürecimiz olacak. Ama bu süreçte de Venüs ve Merkür'ün de retro olmasını unutmamak gerekiyor.
Evet canım, şöyle ben de bir notum vardı da onu da aynı zamanda hazırlıyorum. Evet, dediğin gibi Nevruz Bayramı ya da mevsimsel giriş haritamız Güneş'in Koç burcuna geçiş günü güzel bir gün. Baharın müjdecisidir Nevruz Bayramı her zaman için bizler için özeldir. Şöyle hemen normalde biz bir yılı 31 Aralık'ta başladı, 31 Aralık'ta yeni yıl girdi diye seviniyoruz. Fakat astrolojik olarak, astronomik olarak bir gerçek vardır ki Güneş'in Koç burcunda yükselmeye başladığı böyle o takım yıldızı olarak Koç burcuna geçiş yaptığı dönem aslında Zodyak'taki yeni bir yılın başlangıç enerjisidir. Birçok kadim millet de bunu kullanmışlardır. Haliyle 20 Mart ya da bu yıl 20 Mart'a denk geliyor. Genellikle 21 Mart'tır. Fakat Orta Asya'da hatta 3 gün kutlama yapılır. Hangisine denk geldiyse de yani 20'si, 21'i, 22'sinde 3 günlük tatiller, bazı ülkelerde hatta bir haftalık resmi tatilleri var halen günümüzde. Güneşin Koç burcuna girişine biz ingres haritalar diyoruz. Biraz terim kullanmayı sevmiyoruz ama hani ilgilenen arkadaşlarımız için de aslında ilkbahar ekinoksunun Güneşin Koç burcuna geçişi onu bize başlatıyor. Ekinoks enerjisini. Antik çağlardan beri hep sevilen, istenilen bir gün olarak kutlanmış. Çünkü bir nevi böyle karanlığın, şey pardon, aydınlığın karanlığı yendiği dönem bu gün itibariyle başlıyor. Yani uzun, soğuk, karanlık kış gecelerinin bitip artık gündüzlerin uzamaya başladığı bir döngüye geliyoruz. Bu da aslında yani şey büyük bazda düşündüğümüzde büyük Vernel dediğimiz takım yıldızları ile ilgili 25.920 yıllık bir sürenin en küçük minimum yani böyle hücresi gibi bir başlangıç enerjisidir. Her yıl Güneşin Koç burcuna giriş enerjisi. Dediğim gibi özellikle kadim dünyadaki kadim milletlerin hepsi tarafından kutlanılır. O nedenle de Türkler için ekstra önemlidir. Çünkü Türklerin işte atalarımızın Ergenekon'dan çıkışını bugüne denk geldiğinden, onlara bir kurdun yol gösterdiğinden bahseden mitlerimiz vardır zaten. O nedenle de halen Orta Asya'da çok büyük şenliklerle kutlanılır. Sadece bizde değil, dünyadaki birçok kadim millet tarafından Nevruz Bayramı kutlanır. Nev yeni demektir, Ruz gün demektir. Yeni gün enerjisi olarak düşünebiliriz Farsça kelime kökeninde. Bu şekildedir. Böyle büyük etkinliklerle büyük gerçekten bir de hani bizde bayram vardır. Mesela Cumhuriyet Bayramı'nda kimse kalkıp temizlik yapmaz. Bizim için çok önemli, özel bir gündür de milli bayramdır. Milli duygularımızın açığa çıktığı bir bayramdır. Fakat hani bir diğer bayramlarımızda, dini bayramlarımız daha çok böyle ziyaretlerin olacağı, birbirimizi göreceğimiz nitelikte olduğu için hem böyle üstümüze başımıza önem veririz, ikramlıklar hazırlanır, ev temizlenir. İşte Nevruz Bayramı'nda da özellikle çok önemlidir. Önceden temizlik yapılması, yeni eşya, yeni kıyafet alınması, nişanlı kızlara, genç kızlara hediyeler alınması bu dönemde çok önemlidir. Keltlerde de mesela şimdi bizde yumurta boyanır. Yumurta kozmik bir enerjidir. Nesilden nesile aktarılan kozmik bir enerji olduğu için önemlidir ve yumurta dövüşü falan yapılır yani geleneksel olarak. Fakat şeye baktığımızda sadece bizde değil Avrupa'ya da baktığımızda paganlarda var yine bu şey etkinlik Ostara Bayramı deniliyor. Yine aynı manaya geliyor. Yumurta bayramıdır Ostara. Ostrojenle ilgilidir. Yani ostrojen kelimesinin kökeninde de yine bu bilgi vardır. Onlar da kutlarlar. Doğayı takip eden tüm milletlerin kutladığı bir bayramdır. O nedenle bizim için de özeldir. Astroloji için de ekstra o gün yine önemli. 1993 yılından beri aslında 21 Mart'tır ama 20 Mart diye de kutlayabiliriz. Dünya Astroloji Günü'dür. Tüm astrolog arkadaşlarımın, öğrencilerimin, hocalarımın hepsinin de astroloji gününü kutluyorum.
Teşekkür hocam. Sizlerin de kutlu olsun. İyi ki bizlere yol gösterici oldunuz.
Ay canım benim, teşekkür ederim.
21 Mart Cuma gününe geldiğimiz zaman ise Ay Yay burcunda abartılara açık bir enerji içerisinde olacağımız bir gün. Olayları büyütebilir ve aşırı tepki gösterebiliriz. Sınırlarımız, sınır güvenliğimiz, göç ve mültecilerle ilgili o günde haberler gündeme gelebilir.
Evet, 20 Mart ile 23 Mart arasında şey var o günlerde. Sümeyye'nin yarışları var. Ben de notlarımın arasına almıştım. Sümeyye'nin haritasını da <laughs> çalıştım. Böyle Sümeyye'ye bakar bakmaz zaten böyle. Sence hangi burç Sümeyye'nin burcu? Bir Sümeyye'yi böyle bir kafanda gözden geçir. Ben direkt böyle tahmin etmiştim burcunu da. Ben çok yakından da gördüğüm için, çocuklarımın da aynı havuzda yüzdükleri için biliyorum.
Hocam şu an tam şey yapamadım ama hani tam olarak sima olarak da şey yapamadım ama
Şey Kova burcu Sümeyye.
diyecektim. Bir gittim orada bir geldim acaba mı dedim.
Niye söylemiyorsun? <laughs> Zaten hava grubu olduğu çok belli de.
Evet, evet.
Evet. Evet canım. Evet.
Başarılar diliyoruz buradan da.
Evet, Sümeyye'nin de 20-23 Mart arasında Barcelona'da düzenlenecek Dünya Paralimpik yüzme yarışlarında yarışı var. Hani bunu onu da notlarımın arasına almışım. Ona da başarılar diliyorum. Haritasının tam şeyini bilmediğim için doğum saatini bilmiyorum. O nedenle tam böyle evet çok şanslı bir gününde falan diye yorum yapamadım ama kova burçları geçtiğimiz yıl zorlandılar. Bu yıldan itibaren Plüton'un da enerjisini arkalarına aldılar. İnşallah madalyalarla dönecektir diye ümit ediyorum.
İnşallah.
21'inde ayın 21'inde canım ay dediğin gibi yay burcunda ilerliyor. Bir Satürn karesi var. Biraz engellemeler alabiliriz. Onun dışında da gün olarak bir de yine sanki sokak hayvanları ile ilgili bazı gelişmeler yaşanacak gibi görünüyor önümüzdeki hafta 20-21'inde.
Teşekkür ediyorum hocam. 22 Mart Cumartesi gününe geldiğimiz zaman artık hafta sonuna ay sabah saatlerinde Yay burcunda seyahat ederken başlıyoruz. Ama sabah saatlerinde biraz enerji ve motivasyon düşüklüğü yaşayabiliriz. Ay sonrasında kısa bir boşlukta kalıyor ve 10.30 itibariyle Oğlak burcuna geçiş yapıyor ve artık sorumluluklarımız ön plana çıkıyor. Kontrolcü ve mesafeli yaklaşımlar içinde olabiliriz. Aile büyüklerimiz ile ilgili sorumluluklarımız ön plana çıkabilir. Öğleden sonra otorite figürleriyle çatışmalara maruz kalabiliriz. Dürtüsel davranışlar sergileyebiliriz. Ani ve aceleci davranışlar sakatlanmalara sebebiyet verebilir. Dikkatli olmamızda fayda var.
Evet, ayın artık Oğlak Burcu'na girmesi böyle bir haftanın belki gerginliğinin, belki sorumluluklarını hissettiğimiz günün enerjisi olarak görünüyor. Ülke haritamızda da böyle bazı gün olarak baktığım zaman sanki böyle nasıl diyeyim, orada böyle bir enerji sıkışması durumu söz konusu olacak ama hangi alandan, mesela işçilerle ilgili olabilir. E, işçi işveren arasında bir sıkıntı gündemi olabilir. Böyle bir de biraz can sıkıcı bir takım olaylar yaşanabilir ama münferit gibi görünüyor. Çok büyük şeyimiz yok orada, yerleşimimiz yok ülke haritamızda. Bu şekilde değerlendirdim canım.
Teşekkür ediyorum hocam. 23 Mart Pazar gününe geldiğimiz zaman Ay Oğlak Burcu'nda seyahatine devam etmekte. Güneş-Venüs kavuşumu günün en önemli etkisi diyebiliriz. Ama Venüs'ün retroda olması geçmiş ilişkiler ve finansal konuları gündeme getirebilir. Aceleci ve sabırsızlık eğilimimiz olabilir. Kontrolümüzün dışında gelişen olaylara maruz kalabiliriz.
Evet, 23 Mart'a geldiğimiz zaman yine böyle bol açılı bir gün olarak görünüyor 23 Mart. Güneşin Venüs'le kavuşum günü gökyüzünde. E, içsel enerji olarak böyle biraz daha destekleyebiliriz içsel enerji olarak kendimizi. Sevgi gündeme gelebilir ya da sevgiyle ilgili bazı konularımız mı aydınlanacak kafamızda tasarladığımız? Çünkü hem Venüs retro hem Merkür retro, Güneşin o alanda bulunması bir gün öncesinden de aslında 22'sindeki enerjiyi de burada tetikliyor olabilir. İçsel olarak böyle sevgimizi, sevdiklerimizi sorgulayabileceğimiz bir gün gibi görünüyor Ferideciğim.
Teşekkür ediyorum hocam. Haftanın gökyüzü gündemi bu kadardı. Şimdi bakalım bu hafta burçlarımızı neler bekliyor. Ben yükselen koç burçlarıyla başlıyorum.
Başla canım.
Yükselen koç burçları Güneş'in Koç burcuna geçişiyle birlikte aslında sizlerin sahnede olacağı bir aylık süreç başlamakta. İyi ki doğdunuz diyoruz. Enerjiniz oldukça yüksek olacaktır. Ama burcunuzda seyahat etmekte olan Merkür ve Venüs'ün de etkisiyle geçmiş konular gündeminize gelebilir. Dış görünüşünüzle ilgili değişiklikler yapmak isteğiniz olabilir. Venüs retrosundayız, önermiyoruz diyoruz. Sonrasında ilişkilerde ve finansal konularda dikkatli olmaya, dürtüsel tepkiler vermemeye ve bazı ani kararlar almamaya özen gösterin lütfen.
Evet, boğa burçları biz geçen haftayı da yorumlayamamıştık yoğunluğumuzdan dolayı. Merkür Retrosu yorumlarını aslında o zaman yapacaktık da. Boğa burçları da Merkür Retrosu'yla böyle bir nevi içlerinde bir takım kıpırtılar var. Zaten Mart ayının başından beri Mart'ın sonuna kadar Koç burcunda bir gerileyen Venüs enerjisi alıyorlar. Haliyle onlar için böyle içlerine dönmek, dinlenmek, düşündükleri her şeyi ifade etmeden önce Biraz daha gündemlerini netleştirmelerini söyleyebiliriz. Maneviyatla ilgilenebilirler. Kendilerini bir çeşit nekaat dönemi gibi, hani illa hastanede yatarak değil de psikolojik olarak kendilerini bir dinlenme sürecine alabilirler. Ne bileyim, mesela internet detoksu gibi bir şeyler yapabilirler. Hem şimdi Güneş'in oradan geçmesi hem Merkür'ün hem Venüs'ün şöyle önümüzdeki bir ay boyunca, özellikle Mart'ın sonuna kadar keskin içsel sorgulamalar yaşayabilirler.
Teşekkür ediyorum hocam. Yükselen ikizler burcuna geldiğimiz zaman ise sosyal çevre ve arkadaşlıkları grup ve liderlikle yapmak isteyebilirler. Yine arkadaş çevrelerinde bir takım organizasyonlarda aktif görev alabilirler. Venüs'ün ve Merkür'ün de retro konumunda olması arkadaş çevrelerinden yaşadıkları bir ilişkiyi gündemlerine getirebilir ya da geçmiş konular açılabilir. Yanlış anlaşılmalara maruz kalacakları bir süreçleri olabilir. Ani ve dürtüsel davranışlardan yine uzak durmalarını dikkat etsinler.
Evet, yengeç burçlarına geldiğimiz zaman da Merkür Retrosu, Venüs Retrosu, <laughs> Güneş'in Koç geçişi böyle biraz daha sanki toplum önünde bir takım e, bulundukları yer sorgulanabilir. Bugüne kadar zaten bir şey yapıyordurlar. Onu acaba doğru yerde miyim, doğru insanlarla mıyım diye sorgularlar. Fakat bu sorgulama kendi içlerinde değil de böyle biraz daha toplumun gözü önünde yaşanabilir. Yeni bir plan, proje içerisinde bulunabilirler. Bu süreci başlangıç için çok uygun görmüyoruz ama bu dönem gelen şeyleri böyle bir durup değerlendirip özellikle bu retrolarımız bittikten sonra onların da tekrar gündeme almalarını önerebiliriz.
Teşekkür ediyorum hocam. Aslan burçlarına geldiğimiz zaman ise yükselen aslan burçlarına aslında Güneş'in Koç burcuna geçişi ateş gruplarına olumlu etkileri beraberinde getirecek. Fakat aslan burçlarına geldiğimiz zaman yurt dışı, akademik kariyer ve konuları, uzak seyahatler ve vize pasaport işlemleri gibi yeni başlangıçlar yapma isteği eğiliminde olabilirler. Venüs'ün ve Merkür'ün retro seyahati ise seyahat ve planlamalarında gecikmelere sebebiyet verebilir. Hukuksal konularda bir takım engellenmeler, bir takım başvurularında sorunlar çıkabilir. Yine vize pasaport işlemlerinde dikkatli olmaları, belgeleri kontrol etmeleri gerekmektedir.
Evet, Başak Burçlarına geldiğim zaman Başak Burçları da böyle biraz daha zorlu bir evden aslında hem bu iki retroyu hem güneş geçiş enerjisini alacaklar.
O nedenle de özellikle maddi olarak kendilerini e, bir durup çeki düzen vermeleri, finansal olarak bir sorgulama yaşayabileceklerini düşünebilirler. Yine bu dönem böyle bir takım kayıp haberleri alabilecekleri bir süreç. Hani e, birilerinin hasta olan birilerinin bakımı ile ilgilenip onlarla belki bu enerjiyi, bu geçişin, sürecin yoğunluğunu hissedebilecekleri bir geçiş enerjisi var. Özellikle Mart ayının sonuna kadar bu şekilde böyle yoğun bir gündemleri olabilir bu önümüzdeki 2 hafta boyunca.
Teşekkür ediyorum hocam. Yükselen terazi burcuna geldiğimiz zaman ise ilişkiler ve ortaklıklar ön planda olacak bu süreçlerinde. Yine geçmiş konular, çözüme ulaşılamamış bazı sorunların konuşulması söz konusu olabilir. Ama ilişkiler ve ortaklıklar evinde de bazı yanlış anlaşılmalara sebebiyet verebilecek bir enerji de söz konusu.
Evet canım. Akrep burçlarına baktığımız zaman akrep burçları böyle biraz daha günlük hayatları ile ilgili kaotik durumlar ve bunun o aydınlanması, bunun yani zaten bir müddettir mesela iş yerinde dosyaları karışmıştır ama bunun farkındadırlar ama durup düzeltecek fırsatları olmamış olabilir. Veyahut da bir takım iş yerinde asları üstleri değişiyordur ama duyuyordurlar fakat tam olarak kendilerine yansımamıştır gibi bir süreçten geçecekler. Mart ayının sonuna kadar bununla ilgili bir aydınlanma süreci. Yine sağlıkları ile ilgili bugüne kadar vermiş oldukları tahlilleri olabilir, görmüş oldukları tedavileri olabilir. Onlarla ilgili bazı konularda şimdiye kadar tahmin edilmeyen bir şey tedavi yöntemi gündeme gelebilir veya yeni bir doktor gündeme gelebilir. Yani bir sağlık konusu da gündemlerinde olabilir bu önümüzdeki 15 gün boyunca.
Teşekkür ediyorum hocam. Yay burçlarına geldiğimiz zaman ise aşk hayatları ve çocukları ile ilgili gündemleri olacak. Yaratıcı girişimlerde bulunmak ya da yeteneklerini ön plana çıkarmak isteyecekleri bir süreçleri de olabilir. Yine Venüs'ün ve Merkür'ün retro seyahati ise bu süreçte bazı gecikmeler yaşanmalarına sebebiyet verebilir. Aşk hayatlarında geçmiş konuların açılması tartışmalara sebebiyet verebilir. Çocuklarıyla ilgili bazı iletişim sorunları olup tartışmalara maruz kalabilirler.
Evet, Merkür Retrosu, Venüs Retrosu ve Güneş geçişini Oğlak burçları şeyden alıyorlar. Böyle kök aileleriyle ilgili bir alandan alıyorlar. Ve burada Düşünsel olarak böyle köklerine kadar gidip onları araştırma şeklinde olabilir. Kökleriyle ilgili bugüne kadar ne bileyim yani yıllardır devam eden bir miras konusu vardır. O konu bu ay içerisinde böyle aniden tekrar gündeme gelebilir. Yine aile içerisinde bir takım böyle yıllardır bilinen ama konuşulmayan konular aydınlanabilir. Böyle bir nevi geçmişe dönük nostaljik bir bilgi. Yani çocukluğunuzda bir olayı biliyorsunuzdur da. Ama o bildiğiniz gibi değilmiş aslında. İşte bu dönem bununla ilgili bir aydınlanma yaşayabilirsiniz. Mart ayının sonuna kadar burası özellikle aktif. Çok önermiyoruz tabii ki ama hani ev alım satımlarının da hareketleneceği bir süreç. Biz özellikle Merkür Retrosu, en azından Merkür Retrosu'nu atlatıp imza atılmasını öneriyoruz.
Teşekkürler hocam. Kova burçlarına geldiğimiz zaman ise kardeş, kuzen, yakın çevre ve eğitim hayatları ile ilgili gündemleri olacaktır. Yeni bir eğitime başlamak isteği bir dürtüselliği olabilir. Merkür Retrosu'nun bitimini değerlendirsinler dediğiniz gibi. Venüs ve Merkür'ün de buradaki seyahati aslında onların bir takım iletişimsel problemlerine sebebiyet verebilir. Yanlış anlaşılmalar, böyle fevri çıkışlı konuşmalar yaşamalarına sebebiyet verebilir. Özellikle trafikte hız yapmamaya, ani ve dürtüsel tepkiler vermemeye özen göstersinler lütfen.
Evet, şimdi bu alan zaten Güneş Balık burcunda halen, biz bu arada ayın 15'inde çekimi yapıyoruz. Birkaç gün sonra önümüzdeki hafta yani Perşembe günü Güneş Koç burcuna geçiş yapacak. Merkür Retrosu, Venüs Retrosu, bütün bunlar e, Balık burçlarının kaynakları ile ilgili, öz değerleriyle ilgili bazı gelişmeler olabilir. Ne bileyim bugüne kadar bir yerle çalış, acaba oraya iş için müracaat etsem mi dedikleri bir şey varsa vardır veya iş, müracaat etmiştim dönüş olmadı gibi dedikleri bir hamle vardır. O bu süreç içerisinde gelebilir. Bugünlerde böyle bir aydınlanma yaşayacaklar. Özellikle gelirlerini etkileyen evde e, retrolar olduğunu, hamle yapmak için çok uygun, başlangıç yapmak için çok uygun olmadığı bir dönem olduğunu fakat geçmişte yaptığımız, başlandığımız işlerin takibini yaparak onları tamamlamak için enerjimizi, eforumuzu sarf edebiliriz. Özellikle hem bu retro dönemleri hem güneşin geçişi balık burçları aslında bir nevi biraz rahatlayacaklar. Çünkü balıklar çok böyle enerjiye birden geldiler. Bütün enerjiler üstlerinden geçti geçtiğimiz ay. Haliyle biraz yorulmuş, dağılmış. Gerçekten Satürn transitini de 2 yıl, 1,5 yıldır alıyorlar. Haliyle yorulmuş hissediyor olabilirler.
Biraz daha sabır.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Çok teşekkürler hocam. Ağzınıza, ilminize sağlık. Bu haftamızın gündemi bu kadardı.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hı, Ben şey söylemeyi unutmuştum da notladım. Şimdi burçlara inerken arada onu atladığımı fark ettim.
Tabii.
Şimdi Nevruz Bayramı şey Muhittin İbn Arabi yılın ilk gününün ve o günün ayının enerjisinden bahsetmiş. Nevruz Bayramı Perşembe günü giderse ay ateş gruplarından birinde ise diye böyle bütün şeyler için günler ve ay geçiş elementine göre yorumlamış, büyük yangınlar olabileceğini, çocuk hastalıklarının olabileceğini, rüzgarların azalacağını, sonra zalimlerin çölde ölebileceğini, yolcuların çok yolculuk, yani bu yıl içerisinde çok yolculuk olabileceğini, yolculuk sayısının çok artabileceğini, evliliklerin çoğalacağını, hamileliklerin çoğalacağını, kuşların ve yabancı kişilerin çoğalacağını, kadınlar arasında da yalan dolanın artacağını <laughs> diyor. Böyle bir Muhittin İbn Arabi'nin şeyi var, bilgisi var. Bunu da buradayken aktarayım istedim.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Ağzınıza sağlık.
Rica ederim canım. Görüşürüz. Herkese güzel bir hafta diliyoruz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.